Yıldız Teknik Üniversitesi'nde öğretim üyesi olan Uğur Kutay adındaki tescilli bir kafir Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a hakarette bulundu. Devletimizin büyüklerine sesleniyorum. Allah için şühedanın kanlarıyla sulanmış, sahabelerin mübarek elleriyle futuhata sebep olmuş, imanla yoğrulmuş bu cennet vatanımızda Allah'a ve Resulüne hakaretin suç sayılacağı anayasa tasarısını ne zaman çıkartacaksınız? Kardeşlerim, Allah için gayret edelim. Allah ve Resulüne hakaretin suç sayılacağı bir yasa tasarısının çıkartılması için elimizden gelen propagandayı yapalım kardeşlerim. Bu konuda Allah ve Resulünü bu şekilde müdafaa edebiliriz. Bunun için internet ve sosyal medyayı aktif kullanalım ve sesimizi duyacakları güne kadar da susmayalım kardeşlerim.